VeritasÇevre AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren ve merak ettiğiniz soruları yanıtlayan program AutoLive'a hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi ozonla dezenfeksiyon çeşitli işletmelerden alabildiğiniz derinlemesine bir iç temizlik uygulaması. Peki bu uygulamayı herhangi bir servise gitmeden kendimiz yapmamız mümkün mü? İşte bunu mümkün kılan ve sürücülerin satın alabildiği ozonla dezenfeksiyon cihazını inceliyoruz.
Ozon, oksidasyon gücü çok yüksek olan bir gazdır ve bilinen en güçlü çevre dostu doğal dezenfektandır. Ozon, ortamdaki her türlü virüs ve bakteri gibi zararlı mikroorganizmaları yok eder. Ozonla dezenfeksiyon işlemini servislerde yaptırabileceğiniz gibi taşınabilir ozon cihazını satın alarak kendiniz de uygulayabilirsiniz. Ozon ile dezenfeksiyon işlemi yapılmadan önce araca detaylı iç temizlik yapılmalıdır. Taşınabilir ozon cihazı aracın içine yerleştirilir ve çalıştırılır. Taşınabilir ozon cihazının kullanım alanı beş ile on metrekare arasındadır. Aracın kapıları kapatılır ve yirmi dakika beklenir. Taşınabilir ozon cihazı yaklaşık on beş yirmi saniye içerisinde etkisini göstermektedir. İşlem esnasında aracın içinde kesinlikle bir insan olmamalıdır.
Çok uzun vakit geçirdiğimiz araçlarımızın içinde banyomuz ve mutfağımızdan daha fazla zararlı organizma bulunuyor. Ozonla dezenfeksiyon gibi derinlemesine işleyen yöntemler hem kendimiz hem de yolcularımızın sağlığı için çok önemli.
Taşınabilir ozon cihazı araç içerisindeki oksijeni parçalar ve bulduğu mikroorganizmalara yapışarak yok eder. yirmi dakika süren bu işlemin sonunda araç on dakika havalandırılmalıdır.
Taşınabilir ozon cihazının negatif iyon özelliği de bulunmaktadır. Bu özelliği sayesinde havada bulunan toz partiküllerinin yere çökertilmesini sağlayarak havanın kalitesini arttırır.
Ozonla dezenfeksiyon işleminin insan sağlığına sayısız olumlu etkileri vardır. Ortamın oksijenle zenginleşmesini sağlar ve havayı temizler. Kronik yorgunluk sendromunu ortadan kaldırır. Bakterileri yok ettiği için kötü kokuları da engeller.
Yapılan araştırmalarda araçların özellikle direksiyon, vites topuzu, paspas, bardaklık gibi yerlerinde milyarlarca bakteri tespit edilmiştir. Araçlarımızın hijyeni için ozonla dezenfeksiyon gibi yöntemleri uygulamanızı tavsiye ediyoruz. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
VeritasÇevre AutoLive programını sundu.